Bilmiyorum yar suçlarımı gayrı yolma leyli leyli. Her güzelim vardır, çekilmedi mi, çekilmedi.
Şöyle biraz muhabbet edelim. Mesimiz yamarken. Dedi bir tane güğümüm var benim. Şunu kalaylattırabilir miyim? Sol taraftan vurdu. Neyse. Şimdi ne yapalım ne edelim derken arkadaşın arabasıyla gittiğimiz için dedi ben dedi hasarlı arabaya binmem, satalım bunu. Arabayı sattık. Bir de araba alalım. Tamam alalım. Araba dedi büyük olsun şöyle dedi. Nasıl bir şey alalım filan diyerken şöyle büyük bir araba bulduk. Neyse. Çamurluk değişmiş. Sol çamurluk değişmiş. Ha dayı bunda bir şey yok dediydin bize. Ya 3'e 9'da şart olsun bir şey yoktu ya.
Sağ bir. Tamam. Sen nesin?
Sağ iki komutanım.
Ne?
Sağ iki.
Sağ üç olsun.
Sol 2.
Sol 3.
Çalışayım bunda.
Ama biraz hızlı yapsam.
Sol iki vur. Sen niye vurma ya? Unuttum hatırlıyorum. Bak bak bak. Geç şuraya. Geç. Vur batarya vur. Batarya vur. Batarya vur. Batarya vur.
Neydi Türkler ben? İlk hangisini yapalım?
Teknolojinin gelişmesine, elektrik, televizyon, bilgisayar evlere girmesiyle kopukluk oluştu arada. Bu kopukluğu biz nasıl giderelim diye düşündük, bu yola koyulduk. Türkülerimizi yaşatmaya çalıştık. Arkadaşlara öğrettik, beraber çalıştık. Ve teknoloji gelince bazı şeyleri bizden çalıyor teknoloji. Göreneklerimizi çalıyor, eski adetlerimizi çalıyor. Biz de bunu, bu vesileyle bu çalınan, bizden çalınmak istenen adetlerimizi inatla yaşatmaya çalışıyoruz arkadaşlarımıza sağ olsun. Gayemiz gençlere aşılamak bu adetlerimizi unutturmamaya çalışıyoruz. Tabii ne ölçüde ne nebzede yapabilirsek bu şekilde devam ediyoruz. Bu vesileyle hem köylü birbirine kaynaştı ve bu arada 3-4 tane dargın köylümüzü birbirine dargın olanları barıştırdık ayrıyeten de. Çalıp söyleyenler ayrıyeten hem müziğe, sevgiye, sevgileri aşina oldu. Kulakları aşina oldu. Hem sanatı sevdiler, bağlama çalmayı, türkü söylemeyi sevdiler. Ayrıca yapılan kısa seyirlik oyunlarda tiyatro gibi yapmayı, ona meyilli olanlar zaten bu işi yapabiliyor. Oyunları o şekilde tiyatro tarzında öğrendiler.
Burası benim için bir okul gibiydi. Hala da devam ediyor. Her zaman geldiğim yer ve gelmeye de her zaman devam edeceğim. Büyüklerimden ne gördüysem küçüklerime de aynı şekilde öğreteceğim ne gördüklerim gibi.
Aslında bağlama da çalabiliyorum fakat darbukada daha iyi olduğum için işte bu konuda değerlendiriyorlar beni. Ben ilk ekibe 10-11 yaşlarımda falan katıldım. İşte burada büyüklerimizden hem enstrüman çalmayı, işte hem <clears throat> ondan sonra toplumda işte sevgiyi, saygıyı, işte büyüklere hürmeti, yani geleneklerimizi devam ettirmeyi öğrendim.
Gerçekten çok güzel bir şey yaşanıyor. Bin yıllık bir köyde 1000 yıllık adetlerin yaşanması, yaşatılması hem ülkemiz için hem bizler için gurur verici bir olay.
Neden 5? Ya kaç? 25.
Neden 25? Ya kaç? 120.
Neden 120? Ya kaç? 35. Neden 35? Ya kaç? 45. Neden 45? Ya kaç? 55. Ne?
115.
Şaşta 110 kabak.
Neden 110 o?
Canlar.